Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra araştırmalarımız sonucunda size bu kadar zaman süre uzattığım için, size videolarla dönmediğim için sizler baştan özür dilerim. Neden dönmedim? Çünkü bu aralar bir belge araştırması peşindeydim. Bu belge araştırması sizin de çok bir faydanıza olacak. Almanya'ya gelip yerleşenler için veya yerleşmiş olanlar için çok önemli bir belge, çok önemli bir durum diyeceğim. Çünkü tahmin ediyorum bu bilgiyi, bu belgeyi, bu videoyu başka bir yerde bulamayacaksınız. Bulsanız da bundan sonrakiler benim araştırmalarım sonucu diğerleri geliştirmiş olacaklar veya da aynı videoyu göreceksiniz. Çünkü bu ben araştırmalarımın gördüğü kadarıyla ilk video olacak. Bu video ilk video olmasından dolayı da hem bir yandan sevinç, bir yandan da gurur duyuyorum. Çünkü ben sizler için araştırıyorum, ediyorum ve belgelerle konuşuyorum arkadaşlar. Kesinlikle belgeler zaten elimde. Şimdi birazdan size açıklayacağım ne demek istediğimi. Zaten başlıktan da anlayacaksınız. Bu belgeyi özellikle hem test amaçlı hem de sizlere bilgi verme amaçlı aldım ve aileme, anne babaya, Türkiye'de anne babaya yardım amaçlı bir şey sunacağım. Belge sunacağım. Bakacağım acaba doğru mu değil mi? Bilgiler ne kadar gerçekçi veya da buradakilerle gerçekten yardım ediliyor mu edilmiyor mu? Bunun testini de ben kendim yapmış olacağım. Ayrıca de siz bu bilgiyi öğrendikten sonra siz de kendiniz de yapabilirsiniz. Buraya gelip yerleşmişler ve yerleşecek olanlar için çok önemli bir fırsat. Gerçekten de elinizde bulunan bu kanun haklarınızı sonuna kadar kullanmaya çalışın. Çünkü neden size sunulan imkanları daha iyi bir şekilde kullanmayasınız. O yüzden size bunu belgeli bir şekilde size anlatacağım. Umarım sürçülisan etmem, edersem de affola. Yani olabildiğince hem kendim anladığım kadarıyla hem size anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışacağım. Sorularınız olursa da yorumlar kısmından bana bildirirseniz ben size yardımcı olacağım. Şimdi arkadaşlar başlıktan anlaşıldığı gibi eğer Almanya'da yaşıyorsanız ve Almanya'dan Türkiye'de annenize, babanıza, kardeşinize, kayınbabanıza, kaynananıza, yani birinci dereceden yakınlık olarak sizin yardım edebileceğiniz akrabaya, yani aile içerisinden söylüyorum. Bunlara yardım etme hakkınız var Almanya'da. Bu nasıldır? Ben size şimdi hemen konuya giriyorum, anlatıyorum. Şimdi başta Almanya'da gidiyorsunuz, Buranın oranın Türkiye şeyiyle söyleyeyim ben, muhasebecisine veya da bir devletle alakalı bir büroya gidiyorsunuz. Oradan belge istiyorsunuz. Belgenin ismi de yılına ait bakım beyannamesi. Yani Unterhaltserklärung für das Kalenderjahr. Yani yılına ait. Bu yıllık veriliyor bu belge. Nasıl yıllık veriliyor? Her sene anne babanıza, işte kardeşiniz olur, şey olabilir. Yıllık bu belgeyi dolduruyorsunuz. 2000 mesela örneğin şu anda 2020 yılındayız. 2020 yılına ait bu belgeyi dolduruyorsunuz. Ben size bu belgeyi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Evet, netleşti galiba. Şimdi zaten aşağılarda size şey yapacağım, söyleyeceğim. Net nerelerden olduğunu. Bu Almanya'dan alıyorsunuz. Bu Almanca ve altında da Türkçe açıklamalarıyla birlikte yazılmıştır. Yani bunu aldıktan sonra Türkiye'ye gönderiyorsunuz. Türkiye'de bakım yapacağınız kişinin bilgileri tek tek aşağıya giriliyor. Kişi kendisi giriyor. Girdikten sonra bilgileri ben şimdi söyleyeceğim zaten. Tek tek isterseniz geçelim. Mesela kime yardım ediyorsanız bunu şimdi ben size tek tek okuyacağım. Size zaten göstereceğim. Kimse işte annemi babamı, her birine ayrı bir belge doldurması gerekiyor. Anneniz için ayrı, babanız için ayrı, kız kardeşiniz için ayrı, erkek kardeş, yani bakıma ihtiyacı olan birisi var ise ve yıllık kazancı veya da aylık kazancı yeterli değil ise bu bank Almanya'dan Türkiye'ye yardım yapabiliyorsunuz. Ve şöyle yıllık maksimum seviye 4500 euroya kadar yardım edebiliyorsunuz. Bunu mesela şöyle diyeyim ben size. Nasıl şu konuyu ben ilk önce şu evrağı bitirelim. Ondan sonra ben ödeme kısımlarını ben size sonra anlatacağım. Sırayla gidelim. Karıştırmadan, umarım karıştırmam size de. Şimdi şöyle göndereceğiniz kişiyi dolduruyor. Mesela kimse işte adını soyadını, işte doğum tarihini, yani bütün küçük nüfus bilgilerini buraya ön sayfayı dolduruluyor. Doldurduktan sonra arka sayfada, ikinci sayfada burada şeylerle alakalı, kişinin kendisini Türkiye'deki bulunduğu durumla alakalı bilgileri dolduruyorsunuz. Örneğin ben size söyleyeyim. Size ilk kez ne zaman bakım yapıldı? Bakım ödemeleri nasıl ve kim tarafından yapıldı? Bakım yardımı yapılmadan önce geçiminizi nasıl sağlıyordunuz? Bakım yapılan diğer kişilerle birlikte aynı evde mi oturuyorsunuz? Eğer cevabınız evet ise ilgili kişilerin isimlerini ve yakınlık derecesini belirtiniz. Geçiminizi sağlamanıza başka kişiler yardım ediyor mu? Eğer cevabınız evet ise ilgili kişilerin isimlerini, adresini ve yardım yapılan tutarı belirtiniz. Hangi sebepten dolayı çalışamadınız? Sadece ara sıra mı çalışıyordunuz?
Bunların bilgilerini veriyorsunuz. En sonunda da zaten o belgeyi geleceğim. Bu sonraki anlatacağım konuya geçeceğim zaten. Bu hepsini bir videoda anlatacağım arkadaşlar. İkinci, üçüncü videoyu yapmayacağım. Bu videoyu dikkatli izlerseniz çok iyi şekilde, çünkü ikinci videoda olunca bölük pörçük bilgiler oluyor. O yüzden ben size tek videoda anlatmaya çalışacağım. Şimdi bütün kimlik bilgilerini doğru girdiniz. İşte adresinden adını soyadına kadar işte az önce bahsettiğim bilgileri de girdiniz. Girdikten sonra bu belgeyi valiliğe götürüyorsunuz. Valinin veya kaymakamın onayına götürüyorsunuz. Mesela nedir valinin kaymakamın onayı? Şuraya da şu bilgiyi söylüyorum ben size. Hemen şurada yazıyor. Yukarıda kişisel bilgileri açıklanan ve bakımı yapılan kişilerin bilgileri dairemizde kayıtlı bilgilerle aynıdır diye valilik bu bilgileri komple gözden geçiriyor. Geçirdikten sonra şu altta bulunan kaymakamın imzası ve yerine onayı basıyor. Yani mühür ve imzayı onaylıyor. Onayladıktan sonra burada alması gereken bilgiler var. Mesela şeyler atıyorum bu bilgilerin bir saniye ben size arkadaşlar şurada söyleyeyim. Evet. Bunları hepsine giriyorsunuz. Girdikten sonra eğer olur da istenilen ek bilgiler olursa, ek evraklar olursa bunları da Almanca'ya çevirmek durumundasınız. Çünkü bu şu anda kişinin buraya başvuru için kullanılan belgedir. Hepsi şurada göstereyim ben size. Almancadan Türkçe'ye çevrilmiş Almanca ve Türkçe açıklamalı bilgilerdir. Şöyle biraz daha netleşiyor mu? Evet, biraz daha netleşti. Biraz terste mi oluyor bilmiyorum. Her neyse işte burada Türkçe ve Almanca bütün şekilde yazılmış. Yazıldıktan sonra bunları girdiniz. İşte bütün şeyleri yaptıktan sonra bunu Almanya'ya gönderiyorsunuz. Yani size bakacak kişinin, yani eğer burada yaşıyorsanız anneniz, babanız veya şeyiniz Türkiye'den Almanya'ya gönderiyor postayla bunu. Gönderdikten sonra bunu gerekli olan merciye, muhasebeci veya bilgileri veriyorsunuz. Girişini yapıyorsunuz. Bunları girişi yaptıktan sonra bu tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bunu ben başta da söylemiştim. Her bir seneye yeni bir belge hazırlanıyor. Mesela bu 2020 yılına kadar belge hazırladıysanız 2020 bittikten sonra, yani bu belgeleri bitmeden hatta bir ay önceden hazırlarsanız gidip gelme, postaları falan filan, Devamlı sürekli olur. Mesela 2020 için ayrı, 2021 için her sene belgeyi yeniliyorsunuz. Çünkü olur da kişinin durumu, vahimiyeti veya şeyi durumu değişebilir. Ölüm olabilir, kalım olabilir, hasta olabilir veya da belgeyi gönderemez falan. O yüzden bilgileri tamamıyla her sene göndermeniz gerekiyor veya başkasından oradan da yardım alabilirse. Çünkü bunları her sene valilik tarafından onay alıp göndermesi gerekiyor. Yaptığınız, ettiğiniz her şeyi şey yaptınız. Şimdi geldi ödeme kısmına. Ödeme kısmını nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Buradan Türkiye'ye şey olarak karşılıklı olarak ödeme yapılan bankalar var. Bunların bankaların zaten şeylerini içeriden size söylüyorlar. Atıyorum şey olarak Türkiye ile buranın anlaşmalı Ziraat Bankası olabilir. Veya da atıyorum başka bir Almanya Deutsche Bank olabilir. Farklı bankalar olabilir. Yani bu birkaç tane banka bana söyledi de bu bankaları bu süreç içerisinde yani bu belgeleri verince size söyleyecekler. O bankalar üzerinden Überweisung yani havale veya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum elden verdiniz birisine. Buradan teyzeniz, halanız Türkiye'ye gidecek veya siz gideceksiniz. Gidiyorsunuz oraya. Gidip elden verdikten sonra şu kağıdı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen o kağıda geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Ne kadar yardım yapılmışsa sol tarafa tarih, sağ tarafa da miktar. Yani atıyorum teyzeniz, halanız veya da siz kendiniz gittiniz. Elden teslim ettiniz. 200 euro veya 300 euro veya 500 euro teslim ettiniz. Teslim ettikten sonra buraya yazıyorsunuz tarihi, sağ tarafı da miktarı. En şeyde alta da yani komple şey sene bittikten sonra altta da kişi alan kişi şuraya yazıyor zaten parayı alanın adı ve imzası en altta. Parayı alan ve adını soyadını ve imzası atıyor. Attıktan sonra sene sonunda bunu tabii ki sene sonunda veriyorsunuz bunu içeriye, başta vermiyorsunuz. Bu sadece bilgi girişi için. Bu en sondaki kağıt sizde kalıyor. Sadece bu iki şey bütün bilgileri olan şeyi veriyorsunuz. Buradaki gerekli olan yere veriyorsunuz. Muhasebeciye veya şeyi veriyorsunuz. Verdikten sonra bu kağıt, üçüncü kağıt yani meblağların verildiği kağıt sizde kalıyor. Toplam 12 tane sütun var. Yani yılın 12 ayına ödeme yapıyorsunuz. Arkadaşlar burası çok önemli. Yılda maksimum 4500 euroya kadar ödeme yapabiliyorsunuz. Şöyle diyeyim, ondan fazlasını Almanya size ödeme yapmıyor. Şöyle ödeme yapabilirsiniz. Aylık 200 euro havale yaptınız. 300 euro havale yaptınız. 200 euro havale yaptınız. Yani toplam ay sonunda toplam total 4500 euro olması gerekiyor. Aşağı olabilir, sorun yok ama yukarısı kesinlikle olmayacak. Olursa Almanya size geri ödeme yapmıyor. Almanya tabii ki ama şöyle bir şey. Şurada da çok önemli bir detay var arkadaşlar. Bilgiler girildikten sonra valilik Onayı yaparken yaptıktan sonra işte ben bu bilgiler doğrudur, kişinin yardıma ihtiyacı vardır gibisinden onlar onay veriyor. Yani verdikten sonra siz bu Almanya'dan anne babaya kardeşe yardım yapabiliyorsunuz. Yok derse ki vali evet bilgiler doğru fakat yardıma ihtiyacı yoktur diye bir altına not düşebilir. Ona dikkat edin. Öyle olursa Almanya size yardım etmiyor. Ama diğer türlü kaymakam onayı verdikten sonra, yani bütün çünkü hesaplamalar yapıldıktan sonra <coughs> pardon <coughs> ödeme yapmada sıkıntı olmaması için valinin onayı ve kaymakamın onayı gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Bir de şurada şöyle bir şey hesaplıyorlar. Mesela 4500 euro diyorum ama burada şöyle bir hesaplama yapıyorlar. 4500 euro olarak yıllık verdikten sonra kişinin aylık geliri neyse, mesela atıyorum şu anda şeyden örnek vereceğim ben size, asgari ücretten örnek vereceğim. 2550 lira. Ben onu düz rakam olarak 2500 lira euro diyorum. <laughs> 2500 lira olarak şey alıyorum, limit alıyorum. 2500. Tabii ki Euro'nun şimdi inişi çıkışı olarak ona bakmayacağım. Euro'yu direkt 7 liradan sabit olarak, kur olarak ben şimdi düşünüyorum. 2500 7 liradan olursa kaç euroya tekabül ediyor arkadaşlar? 2500 bölü 7, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28. Hadi 2800 lira, 2800 liralık diyelim. 400 euro yapıyor arkadaşlar. 400 euro olarak aylık geliri olduğunu düşünelim. Sizin yardım edecek kişi veya da 300 euro diyelim. Tamam, 300 euro diyelim. Birazcık çünkü yardıma ihtiyacı olduğu için 300 euro düşelim. 300 euroyu yıllık ödenecek olan 4500 eurodan düşüyorlar. Bunların hesaplaması bu şekilde. Mesela yıllık 4500 euro ödeme yapmanız gerekiyor. Aylık kaç para alıyorsa kişi, Türkiye'deki kişi, burada karşılığı ne oluyor euro olarak? 300 euro. 4500 eksi 300 4200. Yani yıllık sizin Türkiye'ye göndereceğiniz para 4200 euro olarak şey yapıyor, kesinleşiyor. 4200 euro olarak aylık ödemeleri yaptığınızda 200, 300, 200, 300 olduğunda dediğim gibi banka havale yaptıysanız bankanın dekontunu çıkartıyorsunuz. Onlarla birlikte ibraz ediyorsunuz içeriye. Çünkü karşı tarafa imza attıramadığınız için. Ama olur da elden teslim ederseniz mutlaka bu kağıdı gönderiyorsunuz. Bu kağıdı imzaladıktan sonra size gönderiyor. Veya şöyle de olabilir. Atıyorum bu Türkiye'de kalır. Bunu da Türkiye'ye gönderirsiniz. Her gönderdiğini orada alan kişi tarihini, şeyini, imzasını atar. Bittikten sonra tabii ki. Bittikten sonra imzasını attıktan sonra buraya gelir. Buradan da buraya içeri giriş yapıldıktan sonra ödeme yapılır. Yani yıl sonunda bu verildikten sonra size ödeme yapılıyor. Size burada aylık ödeme yapılmıyor. Yıl sonu bitiminde bu evrağı içeri veriyorsunuz. Ben bu kadar bu kadar ödeme yaptım. İşte bilgiler bunlar, şeyler bunlar. Bunları içeriye ibraz ettikten sonra, yani verdikten sonra bunlar size ödemeyi bankanızın şeyini yapıyorlar. Hesabını ödüyorlar. Yani bu şekilde bu bilgiyi anlattım. İnşallah arada kaçırdığım bilgi yoktur. Olursa da işte bana yorumlarda yazın sormanız gereken kafanıza takılan. Çünkü burada bu belgede, şimdi diğer belgeyi de göstereceğim ben size. Bu belgede, altındaki belgede komple Türkçe'ye çevrilmiş Almanca bir belgedir. Altında Türkçe yazılar vardır. Umarım netlik derecesi ne kadar, şöyle biraz daha yaklaştırayım mı? Uzaklaştırayım mı? Yani bu şekilde belgeler. Ben size bunun burada böyle bir kanun hakkınız var arkadaşlar. Bunu biz buradaki muhasebecimizden aldık. Yıllık muhasebeci olarak biz burada 40 euro gibi bir şey ödüyoruz bütün işlemlerimiz için. Yani böyle işlemler derken bu tür işlemleri şey yapmak için muhasebeci bize bu tür bilgileri istediğimizde verebilmesi için yıllık burada 40 euroluk bir şey veriyoruz. Ödeme yapıyoruz. Abonelik olduk. Umarım siz sıkmamışımdır. Tane tane anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi sorularınız falan varsa bu şekilde yorumları yazın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı hemen onu yaparsanız memnun olurum. Çünkü size bu tür değişik bilgilerle, değişik burada geldiğinizde nasıl sorunlarla veya nasıl şeylerle, kanunlarla karşılaştığınızı size anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.